Hacı kolay gelsin, ne yapıyorsun?
Sağ olasın. Pelverde yapıyoruz hocam, pelverde.
Bu neden yapılıyor şimdi?
Bu kuşburnundan yapılıyor.
Evet. Bu çok uğraşlı bir iş herhalde. Çok zahmetli bir iş değil mi?
Çok çok uğraşlı ama yemesi çok zevkli. Hem ilaç.
Bursa'ya gideceksin. Kime ikram edeceksin orada?
Oradaki eş dost, diğer akrabalara, komşulara.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ayağımız düşerse biz de gelir yeriz orada inşallah.
İnşallah, inşallah.
Burası POSOF Binbaşı Emin Bey Köyü. Metin Aydar ve Tekin Aydar Bey'in evleri. Bulvarda burada güz mevsiminde pelverde kaynatıyorlar eskiden. O görüntüleri almış bulunuyoruz.
Fasulye.
Evet. Oldu. Afiyet olsun hacı.
Sağ olasın.
Teşekkür ederiz yardımcı olduğunuz için.
Biz de teşekkür ederiz.